Evet, bu akşamki masalımız Saka Kuşunun Takvimi. Küçücük bir saka kuşuydu yavru kuş. Daha yuva kuracak kadar da büyümemişti. Bilirsiniz, saka kuşları tembel tembel dallarda tünemeyi hiç sevmezler. O da bütün gün dallardan bahçe çitlerine, ev çatılarından çalılıklara neşeyle uçardı. Akşam olduğunda da yavru kuş kendine ağaçlarda bir kavuk arar, orada sabahlardı. Tüylerine kendin, tüylerini kendine yastık yapar, kanatlarını da yorgan gibi üzerine çeker, bir güzel uyurdu. Kış mevsiminin artık havaların iyice soğuk olduğu günlerinden birinde şans yavru kuşun yüzüne gülüverdi. Bir pencere pervazının altında boş bir serçe yuvası buldu. Yuva yumuşacık tüylerle döşenmişti. Yavru kuş hiç düşünmeden yuvaya yerleşti. Annesinin yuvasından uçtuğundan beri ilk defa böyle sıcak ve sakin bir yuvada uyuyordu. Gece yarısına doğru evden sesler yükselmeye başladı. Pencerenin camlarından parlak ve renkli ışıklar dışarı süzülüyordu. Yavru kuş çok korkmuştu. Hemen yuvasından uçup yakındaki ağacın dallarına kondu ve pencereden ne olup bittiğini görmeye çalıştı. Odada tavana kadar yükselen bir çam ağacı vardı. Ağacın altına renk renk paketler, oyuncaklar konulmuştu. Çocuklar ağacın etrafında sevinçle koşuyor, oyunlar oynuyorlardı. Saka kuşu yavrusu insanların gece yarısı neden bu kadar sevindiklerini bir türlü anlayamamıştı. Çünkü yavru kuş daha o yaz yumurtadan çıkmıştı ve bu koca dünyaya dair hiçbir şey bilmiyordu. O gece insanlar ışıkları söndürüp yaktıktan sonra çok geç uyuyabildi. Sabah yavru kuş dışarıda cırlak sesleriyle gürültü yapan serçelerin çığlıklarını duyup uyandı. Yuvadan dışarı uçup şöyle seslendi onlara. Ne diye bağırıyorsunuz sabah sabah? Gece yarısı insanların gürültüsünden uyuyamadım. Şimdi de siz rahat vermiyorsunuz. Neler oluyor? Ne mi oluyor diye şaşırdı serçeler. Bugün yeni yılın ilk günü. Herkes neşe içinde. İnsanlar da biz de sevinçle karşılarız yeni gelen yılı. Yeni yıl mı? O da ne demek? Aa, yazık. Sen pek de küçükmüşsün diye güldü serçeler. Yeni yılın ilk günü yılın en güzel günüdür. Bugün artık güneş bize geri gelmeye baş, başlar. Bugün takvimin ilk günüdür.
Bugün bir Ocak'tır. Ocak mı? O da ne oluyor? Peki takvim ne demek? Diye sordu. Anlaşıldı diye dudak büktü diğer serçeler. Demek sen yumurtadan çıkalı fazla bir zaman geçmemiş. Takvim bütün bir yılın düzenidir. Bir yıl aylardan oluşur. İlk ay Ocak'tır. Yani yılın gagasının ucu. Sonra on tane yani iki ayağının parmakları kadar ay gelir. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım. Ardından son ay olan Aralık. Ocak nasıl yılın gagasıysa Aralık da işte yılın kuyruğunun sonudur. Anladın mı yavru kuş? Diye söyledi. Hayır, doğrusunu isterseniz hiç de anlamadım diye iki yana doğru salladı başını yavru kuş. Bütün söylediklerinizden aklımda kalanlar gaga, iki ayağın parmakları, kuyruk kelimeleri oldu. Diğerleri zor şeyler, dedi. Bak dedi yaşlı serçe, bana bak. Şimdi sen biraz ormanda, kırlarda, tarlalarda uç bakalım. Ama gözlerini dört aç ve çevrene dikkatle bak. Çevrende olup bitenleri izle. Ayın bittiğini duyunca da geri gel. Bak ben de bu evde yaşıyorum. Yuvam işte çatının altındaki boşlukta. Ben sana bir sonraki ayın ne olduğunu da anlatırım. Böylece sırasıyla hepsini öğrenirsin dedi. Çok güzel bir fikir diye sevindi yavru kuş. Ben mutlaka sana geri geleceğim. Sonra da kanatlarını çıt çırptı ve uçuverdi. Bu masal da burada sona erdi. İyi uykular.